Selam. Güçlenme odaklı serimizin kol bölgesiyle çalıştığımız dersine hoş geldin. Bu derste herhangi bir yardımcı malzeme kullanmayacağım ama sen ihtiyacın olacağını düşünüyorsan yanına belki 2 tane blok ya da bir battaniye alabilirsin. Hazırsan başlayalım. Bir oturuşta başlayacağız. Bu oturuş rahat değilse senin için lütfen bağdaşa gel ya da daha rahat ettiğin bir oturuşa. Kollarını ileriye doğru uzat. El bileklerin omuzlarından daha yukarıda olmasın. Avuç içlerini tavana doğru çevir. Ve şimdi serçe parmağından başlayıp teker teker parmaklarını kapatmaya başla. Bunu yaparken gerçekten tek tek kapattığından emin ol. Yani bir parmak giderken diğerleri de beraberinde direkt gelmek istiyorsa biraz hareketi ayrıştırmayı dene. Ellerini yumruk yaptıktan sonra yumruklarını kendine doğru çek. Sonrasında dirseklerini bük. Dirseklerini tavana doğru çevir ve iki yana doğru aç. Dirseklerle omuzlar aynı hizaya geldiğinde ellerini çöz ve kollarını iki yana doğru açmaya başla. Bunu yaparken el parmaklarını kendine doğru çekmeye devam et. Şimdi el parmaklarını kendine doğru çekiyorsun. Aynı zamanda avuç içleriyle iki yana doğru uza. Sanki iki tane duvarı itiyormuşsun gibi iki yanda. Ve sonra avuç içlerini tekrar tavana doğru çevir. Bunu yaptığında omuzlarını rahatlat biraz. Tekrar başladın serçe parmaktan parmaklarını kapatmaya. Yumruklarını çek kendine, dirseklerini bük bir kez daha. Ve bu sefer arkada dirseklerini iyice yaklaştır birbirine ve aşağıdan yuvarla. Ve ellerini çözüp önde bir tane duvar itiyormuşsun gibi kollarla ileriye doğru uzadın. Sırtını kabart ve bakışlarını karna doğru çevir. Ve bir kez daha. Omurga uzun, avuç içlerini tavana doğru çevirdin. Serçe parmaktan kapatmaya başla parmakları. Yumrukları çek, dirsekleri bük. Dirsekleri tavana doğru çevirip aç iki yana doğru. Ellerini çözüp iki duvar iter gibi kollarla uza iki yana. Hatta buradayken kal şimdi. Omuzlarını kulaklarına doğru yaklaştır, geriye doğru yuvarla ve kürek kemiklerini hafifçe kalçalarına doğru it. Bunu yaparken el parmaklarını çekmeye devam et kendine. Avuç içlerini tekrar tavana doğru çevirdin. Serçe parmaktan kapatmaya başla parmakları. Yumruklarını çek kendine. Dirseklerini bük. Ve dirseklerini arkada yaklaştır birbirine. Yine bir daire çizip kollarla ileriye doğru uzuyorsun. İyice kürek kemiklerinin arasını aç. Bakışlarını yere doğru çevirdin. Ve son bir kez daha yapacağız. Bu sefer anlatmayacağım ama yapıyor olacağım. Gözlerini kapatabilirsin eğer harekete alıştıysan. Ya da gözlerinle takip edebilirsin.
Ve en son kollarla ileriye doğru uzadıktan sonra tekrar omurgayı nötr haline getir ve kollarını rahatlat. Sallamak istiyorsan sallayabilirsin. Ve buradan dört ayağa doğru yerleş. Şimdi dört ayaktayken el parmaklarının arasını iyice aç. Yine burada olabildiğince el bileğindeki yükü hafifletmek için parmak uçlarıyla parmak köklerine doğru ağırlığı vermeyi dene. Ve sonrasında ayak parmaklarını takıp aşağı bakan köpeğe yerleş. Yine biraz hareketli bir yer olsun aşağı bakan köpeğin. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı yapabilirsin. Ve şimdi buradayken her iki topuğu birden yukarıya doğru yükselt, sabit bir noktaya doğru gelip topuklarının ikisini birden sağ tarafa doğru devir. Şimdi bunu yaptığında sağ ayak tabanını tamamen yere yerleştir. Kalçalarının ikisini sola doğru açacaksın. Sol el parmak ucuna doğru gel. Kalçalarını yukarıya doğru it ve göğüs kafesini birazcık daha sola doğru çevir. Bunu yaparken rahatsan sol dizini büküp dizi tavana doğru çevirebilirsin. Her iki elle yeri itiyorsun. Sırtını geriye yasla. Tekrar ortaya doğru geldin. Ayak tabanlarını yerleştir yere, el de yere gelsin. Bir kez daha topukları iyice tavana doğru yükselt. Topukların ikisini birden sola doğru düşür bu sefer ve sol ayak tabanın yerde. Sağ ayağını solun üzerine alabilirsin. Sağ el parmak ucuna doğru gel. Sırtı geriye doğru yaslarken bakışları belki koltuk altından biraz daha tavana çeviriyorsun. Rahatsan yine burada. Sağ diz yukarı. Ve yavaşça aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Bir sonraki nefes alışınla birlikte omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı ve plank'e doğru gel. Geldiğinde burada kal. Ayaklarının arasını birazcık daha açmak isteyebilirsin. Bütün ayak parmaklarını yere doğru yay. Ve şimdi ağırlığını önce sağ eline doğru ver. Ve sol el parmak ucuna doğru gel. Burada kalabilirsin. Ya da eğer rahatsan sol kolunu ileriye doğru uzat. Kulağının yanından. Sağ elle yeri itmeyi sürdür. Ve el yavaşça yere gelsin. Rahatla. Ve sonra sağ el parmak ucuna doğru geldin. Her iki elle birden yeri itiyorsun. Bunu yaparken kürek kemiklerinin arasında çökmemeye çalış. Biraz yukarıya doğru kabarttın. Burada kalabilirsin yine. Rahatsan sağ kol ileri. Eller yere. Kalça yukarı, aşağı bakan köpek. Derin bir nefes al ve rahatça bırak ağızdan.
Bir sonraki nefes alışında omuzlarını taşı el bileklerinin üzerine. Tekrar planktesin ve kal burada. Birkaç nefes burada kalacağız. Yine ellerle yere itiyorsun, bakışlar yerde ileride. Ayak parmak uçlarına doğru gel. Burada topuklarla odanın gerisine doğru uza. Ellerle yere itmeyi sürdür. Kal bir nefes daha. Dizlerini olduğu yerde yere yerleştir. Ayaklarının üst yüzünü yere ser. Şimdi bunu yaptığında kuyruğunu topuklarına doğru uzatmaya devam et. Birkaç tane yarım yol mini chaturanga'ya ineceğiz ve sonrasında tekrar yükseleceğiz. Gövdeyi ileriye doğru taşı, omuzları geriye doğru al. Dirseklerini bük. Yarı yola indin ve tekrar it yere, yüksel. Bir kez daha gövdeyi taşı ileriye doğru, omuzlar geri, dirsekleri büktün ve yere ittin. Tekrar yükseldin yukarıya doğru ve son kez yapacağız. Bir kez daha gövdeyi it ileriye doğru, başın tepesiyle ileriye doğru uza, bük dirsekleri, kal ve yere yerleş. Omuzlarını geriye doğru yuvarla ve buradayken kaktüs kollara doğru gel. Ayaklarının üst yüzünü yere doğru ser. Aldığın bir sonraki nefesle göğüs kafesini ve kollarını yerden sıyır. Bunu yaparken dirseklerini birazcık daha yukarıya doğru almayı dene. Boşalttığın bir sonraki nefes yerdesin. İki kez daha aldığın nefesle kollar yukarıya doğru yükseliyor ve göğüs kafesi yükseldi. Boşaltırken nefesi yere gel. Son bir tane aldığın nefesle yüksel yukarı. Boşalttığın nefes yerleş yere doğru. Ellerini yere yerleştir. Ayak parmaklarını tak ve dört ayaktan aşağı bakan köpek. Bakışlarını ellerinin arasına getir ve küçük adımlarla ayaklarını ellerinle buluştur. Matın önüne doğru yürü ve geldiğinde katlan bacakları. Aldığın bir sonraki nefesle eller dizlerinin altında yarı yola doğru açıl. Şimdi burada kal. Göbek deliğini hafifçe göğüs kafesine doğru çevir ve başının tepesiyle ileriye doğru uza. Bunu tut. Kollarda kaktüs kola doğru gel. Şimdi bunu yaparken aldığın nefesle kuyruk sokumuyla geri başın tepesiyle ileriye uzamayı sürdür. Bir sonraki nefes alışın sağ kolunu ileriye doğru uzatırken avuç içini tavana doğru çevir. Boşalttığın nefes tekrar kaktüs koldasın. Aldığın nefes sol kol ileriye doğru uzuyor. Avuç içi tavana doğru çevrildi. Boşalttığın nefes tekrar kaktüs kola gel, kal. Aldığın bir sonraki nefes birazcık daha uzasın omurga. Boşaltırken nefesini katlan. Bir sonraki nefes alışın dizlerini birazcık bük, kollarla iki yandan yukarıya doğru uza ve tam yol yüksel. Boşalttığın bir sonraki nefes eller gövdenin yanında. Kollarını sallayabilirsin, rahatlat. Bir kez daha al nefes, kollarla uza yukarı. Nefesini boşaltırken katlan bacaklarının üzerine.
Aldığın bir sonraki nefesle açıl yarı yola doğru. Ellerini yere yerleştir. Ayaklarını geriye doğru gönder ve planktesin. Şimdi sağ ayağını yerden sıyır ve sağ bacağını geriye doğru uzat. Ayak parmaklarını kendine çekip ayak bileğini point kullanabilirsin. Tut bunu. Ellerle yere itmeyi sürdür. Ve sonra tekrar yere yerleştir. Diğer taraf için bu sefer solu sıyırdığın yerden kalçalarını çok çevirmemeye çalış. İkisi de yeri gösteriyor. Ellerle yere itmeye devam et. Göbek deliğini çeviriyorsun hala. Göğüs kafesine kal. Ayak yere, kalça yukarı aşağı bakan köpek. Derin bir nefes alıp rahatça bırak. Bir sonraki nefes alışın bir kez daha plank'e doğru yerleş. Ve şimdi kal burada tekrar. Sağ dizini, sağ ayağını pardon, yerden sıyırdın, geriye doğru uzat. Sağ dizi kendine doğru çek, karna çektin, ellerle yeri iyice it. Sol topuğunu sağa doğru devir. Ve sol kolu yukarıya doğru yükselt. Sağ dizini de sağ dirseğe doğru çek. Kal, sağ elle yeri itmeyi sürdür. Sağ dizini yere doğru yerleştir ve buradan sol bacağını yukarıya doğru yükselt. Bir kez daha sol ayak tabanın yere doğru gelsin. Sağ dizini yerden sıyırıp sağ dirseğe doğru çek. Sağ diz yere ve sol bacağı sıyır. Bunu yaparken omzuna çökmemeye çalış. Sağ elle yere hep itiyorsun. Kal. Son bir kez dizini sıyırdığın yerden. Kal burada. Elini yere doğru yerleştir. Sağ dizi karna doğru çektin. Bir nefes daha buradasın. Ve şimdi sol topuğunu sola doğru devir. Sol ayak baş parmak kökünü yere doğru bastır. Ve sol elinle yeri iterken sağ elini yerden sıyır. Sağ dizinin üzerine yerleştir. Bir nefes. Eller yere. İstersen dizlerini yere doğru koy, ister yukarıda kalsın. Gövdeyi it ileriye doğru, dirseklerini bük geriye ve yüzüstü yerdesin. Kollarını geriye doğru uzat. Ve şimdi buradan ayaklarının üst düzünü yere serip yeri ittin. Aldığın bir sonraki nefesle göğüs kafesi ve kollar yukarı. Bunu koru. Şimdi bir sonraki nefesin kolları iki yandan açarak ileriye doğru gönder. Kulaklarının iki yanından ve sonra tekrar kollar geriye. Bir kez daha kolları gönderdin ileri ve tekrar geri. Son bir tane kollar ileri ve tekrar geriye doğru gönder ve yüzüstü yere yerleş. Eller göğüs kafesinin yanında, it ellerle yere ve aşağı bakan köpek. Derin bir nefes al ve bırak.
Bir kez daha plank'e geleceğiz. Omuzlarını taşı el bileklerinin üzerine. Ve şimdi bu sefer sol ayağını yerden sıyırdın. Sol dizini karnına doğru çek. Kal burada, yeri iyice it ve sağ topuğunu sola doğru devir. Sağ kolu yukarıya doğru yükselt, sol dizi dirseğine doğru çektin. Kal. Ve sonra sol dizini yere yerleştir. Sağ ayak tabanını yerden sıyır. Ayak parmaklarını çek kendine. Ayak tekrar yere doğru gelsin ve sol dizi sol dirseğe. Dizi yerleştir yere. Sağ ayağı sıyır. Son bir tane. Ayağı yerleştirdin. Tekrar dizini yukarıya doğru yükselt. Kal. Sağ el yere doğru gelsin. Sol dizi karna çekmeye devam et. Sağ topuğunu sağ tarafa doğru devir. Sol elini yerden sıyır. Kalçalar yukarı. Ve sol el sol dizin üzerinde. Eller yere ve planktesin. Bir nefes al. Nefesini boşaltırken gövdeyi taşı ileri, dirseklerini bük geriye doğru ve yüzüstü yere gel. Ellerini iki yana doğru aç. El parmak uçların yerde. Omuzlarını geriye doğru yuvarla. Ayaklarının üst yüzüyle yere it ve açık kobra için aldığın nefesle yüksel yukarı. Ayaklarının üst yüzüyle itmeyi sürdür. Boşalttığın bir sonraki nefes yerdesin. Bir kez daha aldığın bir sonraki nefesle yüksel yukarı. Ve kal burada. Ayaklarla yeri ittikçe birazcık daha göğüs kafesiyle ileriye doğru uza. Boşalttığın bir sonraki nefes yere yerleş. Eller göğüs kafesinin iki yanına. Dört ayağa gel. Kalçalarını geriye doğru gönder. Ve çocuk için başını yere doğru yerleştir. Ağızdan istiyorsan derin bir nefes boşaltabilirsin. Ve şimdi burada ellerini getir, kalçanın arkasında ör el parmaklarını başın yerdeyken. Dirseklerini arkada birbirine doğru çek. Kollarını geriye doğru uzat, tavana doğru. Yine yumruğunu biri sanki yukarıya doğru çekiyor, aynı zamanda başından ileriye doğru çekiyor. Başın rahat ve ağır. Ve burada sağ omzunu sağ dizine doğru yaklaştır. Bakışlarını sola çevirebilirsin. Ve sonra tekrar ortaya gel. Ve sol omzu sol dize yaklaştırdın. Hala ellerin seni geriye çekmeye devam ediyor. Bakışlar sağda. Tekrar gel ortaya. Son bir nefes, iyice kollarla yukarıya ve ileriye doğru uza. Ellerini çöz. Ellerini bacaklarının yanına doğru yerleştir. Ve ellerle yeri itip yukarıya doğru yüksel.
Ve şimdi buradayken yine oturuş, burada kalabilirsin ya da değiştirebilirsin her zaman. Kollarını ileriye doğru uzat. Avuç içlerin bir kez daha tavana doğru dönük. Sağ kolunu sol kolunun üzerine yerleştir. Dirsekler üst üste gelecek. Ve sonrasında dirseklerini bük. Şimdi buradayken ellerinin dış yüzünü birleştirebilirsin. Ya da oluyorsa avuç içleri birleşebilir. Ama bunu yaptığında dirsekler çok düşük olmasın. Dirseklerle omuzları aynı hizaya getir. Ve dirseklerinle birazcık ileriye doğru uza. Kürek kemiklerinin arasını açtın. Kal burada. Nefesini al. Nefesini boşaltırken dirseklerini karnına doğru çek ve sırtını iyice kabart. Ve başı serbest bırak. Bir iki nefes burada kalacağız. Sırtı iyice kabartmayı dene. Dirsekler sanki yere doğru bırakıyor ve ağırlaşıyor. Aldığın bir sonraki nefesle yüksel. Kollarını çöz. Kollarını ileriye doğru uzat bir kez daha. Bu sefer sol kol üstü olacak şekilde çaprazla kolları. Dirsekleri büktün, ellerin dışı ya da avuç içleri birleşti. Aynı şeyi yap. Dirsek omuz aynı hizada. Aynı şekilde dirsekle el bileği de aynı hizada. Uza dirseklerle ileriye doğru. Al nefes. Boşalttığın nefes, dirseklerini çek karnına ve kabart sırtı. Ve nefeslerinin doğal akışında akmasına izin ver. Sıkışmasın, tutma nefesleri. Ve bir sonraki nefesin tekrar yüksel yukarıya doğru. Ellerini çöz. Kollarını salla, rahatlat. Ve bugün bu derste eşlik ettiğin için teşekkür ederim. İstiyorsan burada bir oturuşta bir süre kalabilirsin ya da Şavasana'ya yerleşebilirsin. Ya da yapmak istediğin herhangi bir hareket varsa öncesinde onları yapıp daha sonra hareketsizliğe yerleşebilirsin. Serinin sonraki derslerinde görüşürüz.